Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir şey yapacağız. Ben yine ajanlık yaptım biraz sizin hakkınızda. Ve bugün tarot bakmaya karar verdim size. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi YouTube'da çok güzel bir bölüm var. Stüdyo bölümünde. Biz bizi takip eden kişilerin en çok aradıkları, YouTube'da yaptıkları, aradıkları konuları görebiliyoruz. Ve ben böyle bir kurcuklayayım dedim. Hoş böyle yorumlarda da işte tarot baktırdım, şöyle çıktı, böyle çıktı. Bir kurcukladım ki onları ben. Ah işte güncel enerjiler, yok aklımdaki kişiler, yok bilmem ne tarot okumaları, yok burçlar tarot okumaları, yok onlar, yok bunlar dedim. Ah, biz burada diyoruz ki kendiniz yaratıyorsunuz her şeyi. Ama benim takipçilerim, canlarım, ciğerlerim istiyor ki biri onlara bir şeyleri söylesin. Daha da kötüsü böyle karşı taraftan, yani okumayı yapan kişinin kötü söylediği sözlerden inanılmaz derecede etkilenip bunu gerçeğiniz olarak kabul ediyorsunuz ve istemsizce artık inandığınız şey o olduğu için başınıza getirme ihtimalini anlatıyorsunuz. Başınıza getirme ihtimalini güçlendiriyorsunuz, atlatmıyorsunuz. Şimdi bugün size deste seç okuması yapacağız. Bu okumayı yapmamın tek sebebi sadece bu tarotu ya da oracle kartları ya da işte katina falı, katina kartları ya da duyguyu bilmem ne bir dünya kartlar. Ben çok sevdiğim için, yani böyle zevk amaçlı da baktığım için ve dahası bilinç altında her seferinde ne olduğunu görmeyi çok sevdiğim için ya ve daha kesin sonuçları aldığım için, çünkü kartta bir şey yorumladığım zaman kendinize yalan söyleyemiyorsunuz. Ben bolca bu bakıyorum. Benim eğlencelerim arasında bu. Lakin şöyle bir şey var. Burada kötü bir şey çıktığı zaman bu olacak demek değil. Bu kötü çıkan şey demek ki benim bilinçaltımda böyle bir durum var ve nedense hep düşündüğünüz şey kötü, yani kötü düşündüğünüz şey çıkar. Mesela işte başka biriyle birlikte olduğunu düşünüyorsanız başka biriyle birlikte olduğunu söyler size kartlar ya da tarota baktırdığınız kişi ya da desteği seçtiğiniz kişi. Ama bu aslında korkulacak bir şey değil. Aksine ben bunu değiştirebilirim, şansım var demek. O yüzden şimdi deste seç okumasını yaptığımızda bu arada sadece özel kişiyle ilgili değil, her açıdan açıklayacağım kartlarınızı. Yani maddi açıdan, iş, kariyer açısından ve aşk, sevgi açısından, özel kişi açısından ya da yeni biri açısından, yeni bir şey açısından açıklayacağım kartların anlamlarını. Ama Daha sonrasında bu durumla ilgili ne yapmanız gerektiğini de açıklayacağım. Böylece ben sürekli, çünkü tarot kanalı değil burası biliyorsunuz ki, ama bu konuda yardımcı olmak istiyorum. Demek ki burada büyük bir açık var ve buna ihtiyaç duyuyorsunuz. En azından bunu nasıl kullanacağınızı bilirsiniz diyorum ve ne yapacağınızı anlatacağım. Böyle bir sonuç çıktı. Şimdi ben 3 tane deste ayarladım. Yani 3 tane şey seçtim kartlarıyla beraber ama ne seçtiğimi gerçekten bilmiyorum. Tamamen burada şimdi ben size 3 tane resim vereceğim. Hangi resim size en sıcak geliyorsa bunları çok seviyormuşsunuz. Takipledim. Öyle resim seçiyormuşsunuz. O resme odaklanıp böyle şey yapıyormuşsunuz. Dedim ki ben de sisteminizi bozmayayım madem böyle seviyorsunuz. En azından bu videodan sonra ne yapmanız gerektiğini bilirsiniz. Anlaştık. Yani sadece o böyle düşünüyormuş, şöyle düşünüyormuş ya da işte ben parayla ilgili böyle oluyormuş, şöyle oluyormuş değil. Ne yapmanız gerektiğini bilirsiniz. Ayrıca bu tarot işinden şey isterseniz ayda bir tane çekerim sizin için. Böyle bilinçaltınız ne duruma gelmiş, nerelere gelmiş onları görmeniz için sizin için çekerim. Eğer istiyorsanız yazın. Eğer biz tarot istemiyoruz, olmadı, beğenmedik diyorsanız da ben zaten bu hafta diğer konulardan komple devam edeceğim. Siz bu sonuçlar çok doğru çıkarsa da bireysel danışmanlık vermiyorum, haberiniz olsun. <laughs> Tarotla ilgili özellikle. Şimdi resimleri ben buraya koyuyorum. En çok istediğinize yoğunlaşıyorsunuz ve seçiyorsunuz. Yalnız şunu unutmayın. Lütfen hepsini dinlemeyin. Yani birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste işte en uyumluları kendime alıyorum, işte evrene salıyorum falan gibi bir şey değil bu. Allah aşkına bu moda getirmeyin sakın. Böyle bir şey yok. Sadece yakın hissettiğiniz desteği dinleyin ve mesela yapmanız gerekeni öğrenip ona uygun hareket edin. Çünkü burada olumluları kabul ediyorum, olumsuzları evrene yolluyorum gibi bir şey yok. Evrene zaten mümkünse olumsuzları yollamayın tatlım. Olumluları yollayın, olumsuzlar sizde kalsa daha hayırlı olur gibime geliyor. Şimdi o zaman seçtiyseniz hemen birinci desteğiyle başlıyorum. Şimdi desteler de burada. Burada çoklu karttan seçtiğim için şey yapacağız. Şimdi birincisi, eğer bunu aklınızdaki bir kişi için baktırıyorsanız, yani aklınızdaki bir kişi için dinliyorsanız, aklınızdaki kişinin son derece kafasının karıştığını ve ne yöne gerektiğini bilmediğini düşünüyorsunuz. Yani ya işte seçenekler arasında kafası karışmış olabilir. Ya işte hayatla sizin aranızda kafası karışmış olabilir. Ve siz bunu bir şekilde bunun bir kafa karışıklığı döneminde olduğunu ve bir şeylerle mücadele halinde olduğunu ya da bir taraf seçmesi gerektiğiyle ilgili bir şeyler düşündüğünü düşünüyorsunuz. Eğer bunu parayla ilgili dinliyorsanız paraya karşı çok güçlü bir şekilde direnç geliştiriyorsunuz demektir. Yani her seferinde para bana nereden gelecek, para bana nasıl ulaşacak ki tavırlarını takındığınızdan dolayı paranın size gelmesini geciktiriyor olabilirsiniz. Ya da paranın size nasıl geleceğiyle ilgili çok akıl yürütüyorsunuz. O yüzden de çatışmalar oluyor kafanızda. İş, kariyer hayatınızla ilgili ise eğer ki iş yerinizin ortamında vesaire beğenmediğiniz bir durum var ve bu durum Sizin kafanızı çok kurcalıyor ve iş dünyanızda bir karmaşaya sebep oluyor. Ya da gerçekten iş yerinizde kavgalı olduğunuz ya da kavga ettiğiniz ya da hoşlanmadığınız insanlarla beraber çalışıyorsunuz ve sizin bir konularda bir hakkınızın yendiğini takdir görmediğinizi düşünüyorsunuz aslında. Eğer yeni bir aşk için dinliyorsanız bunu ise yeni aşkın sizin için çok karmaşık bir şey olduğunu düşünüyorsunuz. Yeniden birini tanımanın çok zor olduğunu ve bu yüzden yeni birinin size neler getireceğini, sizin hep elinizden geleni yaptığınızı ama elinizden gelenin, yani yaptığınız halde karşılığını göremeyeceğinizi düşünen bir kafa yapınız var demektir. Artı, evet. Artı özel kişi için bunu dinliyorsanız yakın zamanda bir haberleşme isteğiniz yani olmuş. Yani daha doğrusu onunla haberleşmek istiyorsunuz ve ona karşı engellenemez bir haberleşme isteğiniz oldu. Fakat sabırlı olmanız gerektiğine dair ve bu mesajı atmamanız gerektiğine dair düşüncelere sahipsiniz. Eğer parayla ilgili dinliyorsanız bunu, bir para beklediğiniz, bir haber almak istediğiniz parayla ilgili bir yer var. Oranın haberini bekliyorsunuz ama bunun hiç de kolay olmayacağını düşünüyorsunuz. Eğer ki kariyer için dinliyorsanız size bir takım mesaj, size sürekli böyle olumlu haberlerin gelme ihtimalini bekleyip bu olumlu haber gelene kadar da sabretmeniz gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Yeni aşk için dinleyenler ise bu işin telefon yoluyla olacağını düşünüyorsunuz. Yani ben Instagram'dan bilmem neden oradan buradan şuradan durdan falan filan bakıp bu yeni aşkı ancak böyle bulabilirim diyorsunuz. İkincisi bütün hepsiyle ilgili söyleyeceğim şimdi. Yani para, iş, kariyer, eski, esbi falan filan. Cesaret eksikliğiniz var. Cesaret eksikliğiniz ve bolluk eksikliğiniz var. Yani yokluktan geliyorsunuz maalesef ve cesaretli olmanız gerekiyor. Yani cesaret dediğim şey ne? Benim istediğim bu ve ben bunu elde ederim demek. Bu da ve bolluktan gelmeniz gerekiyor birazcık. Yani ben buna sahibim kafasından. Ben buna sahip değilim ama istiyorum kafasında değilsiniz. Genel olarak bu düşündüğünüz ya da bunu dinlediğiniz şey neyse bununla ilgili çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamışsınız zamanında ve bu hayal kırıklığını maalesef hala aktif halde tutuyorsunuz. Bir haber bekliyorsunuz, bir umut bekliyorsunuz, bir yerlerden bir şeyler gelsin bekliyorsunuz. Ve bir karar verme eşiğine gelmişsiniz ve kendinizi bu dinlediğiniz konuyla ilgili güvende hissetmek istiyorsunuz ve bu güvende hissetmek için ne yapmam gerekiyor diye düşünme modundasınız. Ama size diyeceğim bir mesajım var. Şimdi burada bu konuyla ilgili ne yapmam gerekiyor kısmına geldim. Tamam, ben bunları düşünüyorum, evet. Bunlar var.
Ama mesajımız bu. Şöyle göstereyim. Yani şansımız sizden yana. Şans benden yana. Şans hep benim yanımda. İstediklerim benim ayağıma gelir. Ya da ben istediklerim için çok uğraşmam çünkü hep şanslıyımdır olumlaması sizin için uygun gözüküyor. İkincisi, zafer odaklı olmanız lazım. Yani zafere hiç odaklanmamışsınız. Yani istediğiniz şeye hiçbir şekilde odaklanmamışsınız ve amacınızdan şaşmadan, burada yazanı da okuyayım size. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artıları alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Okey? Mesajınız da bu. Bunu özel kişi için, dinleyenler için özellikle söylüyorum. Onun sizin hakkınızda düşündüğü şey de bu var. Yani bilmiyorum yolu musunuz ama düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum ve bu benim amacıma engel oluyor. Yani kişinin geçmiş enerjilerde geçmişiyle çok takıntılı olduğunu düşünüyorsunuz. Bak bunu aslında o size söylemiyor. Siz böyle düşünüyorsunuz. Ve sizin bakışınız, açınız ise daha kötü durumda. Çünkü diyorsunuz ki arkadaşım, sevgilim, eşim ne olursan ol yeter ki seni kaybetmek istemiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada yapmanız gereken, bu okumanın yapması gereken kısım şu. 1. Cesaretli olacaksınız. İstediğiniz şeyin peşinden gideceksiniz. Zafer odaklı olacaksınız. Ne olursa olsun. Desperate moddan çıkmanız lazım. Eğer ki desperate moddan, yani çaresizlik modundan çıkmazsanız bu işi çözemeyeceksiniz. O yüzden kendinize şansla ilgili olumlamalar gerekiyor. Ben şanslıyım. Şans benim tarafımda. Her işim şansımla açılır. Her iş şansımla birlikte büyür. İşte birini istediğimde o kadar şanslı bir insanım ki istediğim ayağıma gelir. Bir şey yapmama bile gerek kalmaz tarzında olumlamalar aslında sizi isteğinize götüren taraf. Çünkü biraz bu işlerin ufaktan da olsa şans işi olduğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birinci deste bu kadar. Olumlamalarınızı da verdiğime göre ikinci desteğe geçebilirim. Şimdi ikinci deste için eğer ki bunu istediğiniz bir kişi için düşünüyorsanız istediğiniz kişinin son derece sinsi, karaktersiz <laughs> İkinci deste ne yaptınız Allah'ın aşkına?
Sinsi, karaktersiz, arkadan iş çeviren, işte karı kız düşkünü, ondan sonra alemlere akmayı seven vesaire biri olduğunu düşünüyorsunuz. Sizin ise onu öyle düşündüğünüz için sizin ise bunları böyle dışarıdan izleyip eli kolu bağlı halde olduğunuzu düşünüyorsunuz. Şimdi birincisi bununla ilgili şeyi değiştirmeniz lazım. Düşünceyi değiştirmeniz lazım ve daha da ötesi karşı tarafın sizden başka kimseyle bir ilişkisinin olmadığını ve sadece sevdiğim kişi beni düşünüyor kartıyla, bak şimdi sevdiğim kişi beni düşünüyor ve bu aşkı bana en kısa zamanda ilan edecek kafasıyla düşünmeniz gerekiyor. Bunu bu şekilde düşünmediğiniz sürece olay buna dönecek. Yani ben olay izliyorum, izliyorum, dışarıdan bakıyorum, bakıyorum, sabrediyorum, sabrediyorum ama bu adam geri, bu adam ezik, bu adam böyle, bu adam karı düşkünü, bu işte ya da bu kadın böyle umursamaz, bu kadın şöyle, bu kadın beni umursamıyor, beni takmıyor diye düşünmeye devam ettiğiniz sürece maalesef şey olmayacak. Bunun çözümü nerede? Tabii ki de senin bu onunla ilgili düşünceni değiştirmende. Eğer bu düşünceyi değiştirmezsen istediğin şeyi de asla göremeyeceksin ve hep böyle uzaktan bakacaksın demek oluyor bu. Şimdi bunu parayla ilgili dinliyorsanız birilerinin sizi sürekli hakkınızı yediğini düşünüyorsunuz. Sürekli yani bir şeyler yapıyorsunuz ve hakkınız yendiğini düşünüyorsunuz. Aslında bu düşünce sizi o istediğiniz paraya erişmekten alıkoyan düşünce. Bunu değiştireceksiniz ve diyeceksiniz ki ben hakkım olanı her zaman alırım. Benim hakkımı kimse almaz. Ben bir şeylere seyirci kalmıyorum çünkü ben ya da işle ilgili kısma gelirsek işte birileri sürekli benim istediğim şeyleri alıyor ama ben alamıyorum bir türlü o hakkımı kısmını, bunu değiştirmeniz gerekiyor. Siz böyle düşünüyorsunuz çünkü. Yeni bir kişi isteyen insanlar için önce kendilerinin self konseptlerini değiştirmeleri lazım. Çünkü ilişkilerin yalan, dolan, tutarsız vesaire olduğunu düşünüyorlar. Bir sonraki ilişkinizde ise aynı sonucu yaşama ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden bol bol self konsept çalışması yapmanız gerekiyor. Aslında tarotu böyle dinlemeniz gerekiyor. Bu arada bunu bir daha hatırlatıyorum. Tarot'tan bunu almanız gerekiyor. Ben direkt kartta ne çıkıyor söylemiyorum. Demiyorum ki işte bu var, bunu yapmanız gerekiyor demiyorum. Bunu nasıl yorumlamanız gerektiğini, nasıl alıp nasıl çözmeniz gerektiğini söylüyorum. Tekrar söylüyorum bu kısmı. Ve bir atılım, bir varoluş sebebi bulmanız gerekiyor kesinlikle. Çünkü aslında bir varoluş sebebi bulmaya, yani bunu yeni bir kişi aşk içinde, para içinde, kariyer içinde yapsanız da sizin bir varoluş amacınız henüz kesinleşmemiş. Yani bir karara varmamışsınız. Bu kararı aklınızda gidip gelme olmadan, yani şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şunu mu desem, bunu mu desem, öyle mi desem, böyle mi desem dememek için öncelikle içe dönüş lazım. Yani Bizzat kartım da geldi. Bir içe dönüş yapıp ben gerçekten bu hayatta ne istiyorum? Yani bu özel kişi için dinliyor bile olsanız bunu, bir yakınızda biri olsa bile, yani ben onu seviyorum ama bir içine dön sor. Ne var? Bu arada bilinçaltındalarınız her konuyla ilgili. Yani bu bahsettiğim her konuyla ilgili korkularla dolu. Neden korktuğunuzu bir düşünün bakalım. Neden korkuyorum da ben acaba neyin şey yapmak, neyin yani bunu engelleyecek neden korkuyorum ben diye bir düşünün bakalım. Ve tabii ki de bir güce gelme, artık bir harekete geçme ve detaylara daha yakından bakma ihtiyacı. Yani aslında ne oluyor diye. Size olan mesaj ile ise bu. Çünkü burası çok desperate'tı. Bunun çıktığına hiç, yani çaresiz çıktığına hiç şaşırmadım. İmkansıza inanın. Yani arkadaşlar siz bir şeyin, yani size imkansız görüken şeylerin olmayacağını düşünen gruptansınız. Sizin olumlamanız ise daha çok ve zaten öbür kartımda yenilenme olarak çıktı. Yani eski kalıpları yıkın, senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın, yeniyi kucakla diye. İmkansıza inanın arkadaşlar, hiçbir şey olmayacak diye bir şey yoktur dünyada. Her şey olur. Senin yani olmayacağını düşündüğün şeyler bile mümkün. Okay? Yani sen ben hiçbir zaman trilyoner olamam diye düşünürsün ama trilyoner olan insanlar var. Demek ki imkansız bir şey değil. O yüzden kendiniz için imkansız neyse, neyi imkansız olarak görüyorsanız onun mutlaka olacağına inanın. Sizin için olumlama bu. Yani benim için imkansız yoktur. Her şey mümkündür. Her şey benim için olağandır. Bunların benim hayatımda olması çok normaldir. Ben bu normal, işte iyi bir ilişkiye sahip olmak benim normalimdir. Çok para kazanmak benim normalimdir. İş yerimde huzurlu olmak benim normalimdir gibi. Korkunuz neye tekabül ediyorsa artık siz onu kendinize göre şey yapın. Bu arada özel kişi için, dinleyenler için karşı tarafın aşka inancının olmadığını, okay, yani biri olduğunu ve sizin onu bu konuda ikna etmeniz gerektiğine inanıyorsunuz. Ve daha da kötüsü kendinizi karşı taraf için yeterli görmeyip diyorsunuz ki ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli ve ona layık bir insan olmak istiyorum diyorsunuz. Yani self concept, self concept, self concept diye bağıran bir <laughs> okuma gerçekleştirdim her alanda. Demek ki ne yapıyoruz ikinci deste? İmkansıza inanıyoruz. İmkansız sizin için imkansız değildir. Her şey olağandır. Her türlü şey sizin için normaldir. Bir parayı elde etmek, bir işi elde etmek, bir aşk elde etmek sizin normalinizdir ve bu doğrultuda ilerliyoruz. Geldik üçüncü desteğe. Çok uzun bir video oldu ama artık inşallah sabırla dinliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi üçüncü destede, evet. Üçüncü deste biraz daha şey çıktı.
Bunlar iyimser grup. Bunlar artık kafayı toparlamış grup herhalde. Eğer bunu özellikle bir kişiyle ilgili düşünüyorsanız kafanızda zaten bir şeyleri oturtturmuşsunuz. Yani ve bu grubu isteyen çok büyük ihtimalle bir evlilik istiyor. Yani evlilik, bir bağlılık, bir hani söz, nişan, artık bir ciddiyet arayan grupta burası. Ama bu grubun da en büyük sıkıntısı maalesef dışarıdaki durumların çok bahtsız olduğunu ve bu istediği şeye ulaşması için dışarıdaki bu durumların çözülmesi gerektiğine inanıyor. Eğer bunu parayla ilgili dinliyorsanız para konusunda kafanızda net bir miktar var. Bu kesin. Yani sizin belli bir miktar paraya ihtiyacınız var ve bu belli miktar paraya da ancak böyle birlik olunarak, yani tek başınıza değil bir birlik olunarak gelineceğine inanıyorsunuz. Gene dışarıdaki şartların sizin bu paraya gelmeniz konusundaki çok önemli olduğunu düşünüyorsunuz. O yüzden sürekli dışarıdaki durumlara bakıyorsunuz. Yani hani bir umut vadeden bir fırsat kollamaya çalışıyorsunuz. Aynı şekilde bu özel kişi için de geçerli. Yani bir işaret, bir şey bekliyorsunuz ki hani bu olsun, çünkü bu olumsuzlukların hep dışarıdan kaynaklandığını düşünüyorsunuz. Kendinizde hiç yapmıyorsunuz. Eğer bunu iş kariyer için dinliyorsanız arkadaşlar da kafanızda net olarak yapmayı düşündüğünüz bir iş var ama gene toplumsal şartlar vesaire, ailevi şartlar, onlar bunlar, cartlar derken size bu işin getirmediğini düşünüyorsunuz. Dahası genel olarak üçü için söylüyorum. Karşınızdaki insanlar işte olsun, bu parayla ilgili olsun, yani görüştüğünüz insanlar, eski sevgiliniz olsun, işte kafanızda istediğiniz kişi olsun ya da yeni insanlarla aşk olsun, hiç fark etmez. Sizi yansıttıklarını kabul etmişsiniz, tamam mı? Ve bu yüzden de çok enteresan bir kafaya bürünmüşsünüz. Sizi yansıttıklarını kabul ettiğiniz için bir suçluluk duygusu oluşmuş. Yani demişsiniz ki ben eskiden böyle kötü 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 düşünüyordum bu şeylerle ilgili. Parayla ilgili, işte sevgilimle ilgili, onunla bununla bununla falan filan. Şimdi bunlar yansıtmaya geçtiler. O yüzden benim dış etkenlerim bu yansıtmadan dolayı çok kötü oldu ve ben bunun suçluluğunu çekiyorum diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada sizin için önemli olan şey olumlama diyeyim. Olumlamayı aslında şurada da evet. Yani şunu söyleyeceğim. Bu grup çok takıntılı bir grup. Çok obsesif bir grup. Haberiniz olsun. Neyi düşünüyorsanız inanılmaz bu takıntılı ve obsesif olarak düşünüyorsunuz. Ve bu maalesef size gelecek mesaj şu. Hakikatle yüzleşmeniz lazım. Yani bunu obsesyon yaptığınızı, takıntı yaptığınızı, tamam çok güzel bir şeyler oturtturmuşsunuz ama bu obsesyonunuzdan dolayı işte zaten dış dünyaya sürekli bakıyorsunuz. Çünkü bunu sizin yansıttığınızı ve şu anda düşündüklerinizle yansıyacağını düşünerekten bakıyorsunuz. Yansımadığı için eski düşüncelerinizin yansıdığından dolayı çok büyük şey yapıyorsunuz ve bu hakikatle yüzleşmeniz lazım. O yüzden şunu kabul etmeniz, şu sizin için olacak olay aslında size bu hakiki, bu kendi işte gizli kalan kısım neyse, bilinçli bir şekilde uzak tutmaya çalıştığınız şey neyse kendinizi, tamam mı? Hani bu ortamda görüyorsunuz ya, bundan çekmeye çalışıyorsunuz. İşte bununla yüzleştikten sonra işte o zor döngü bitiyor. Yani aslında sizin için şöyle bir şey var. Bunu takıntı hali değil, benim bu zor döngüm sona erecek ve ben istediğime her, ben bu zor, yani nasıl anlatayım bilemedim. <laughs> Şu bu grup çok takıntılı çıktı. Yani şöyle aslında bunun için olumlama ben şöyle diyeceğim. Bak burada sadakat da çıktı sizin için. Anladın mı? Bak şimdi bu grup çok obsesyonlu arkadaşlar. Bu grup maalesef öncelikle yani ne istiyorsa bunu obsesif olarak yaptığını kabul etmek zorunda. Bunu obsesif olarak yapıp önce bu yani sizin için olumlama vermeyeceğim bu grup için. Çünkü bu grup için yani gerçekten hani böyle gerçek bir takıntı var. Ve daha da kötüsü bu takıntılarla sizin en mesela bak şöyle anlatayım. Öncelikle bunun obsesyon olduğunu görüp bu neyi yapmak istiyorsanız biraz bu konudan uzaklaşın. Gerçekten buradan biraz uzaklaşın, başka bir şeye yoğunlaşmaya çalışın. Çünkü o kadar çok bak özellikle özel kişi şeyinde de çıktı bak. Şimdi siz onun sizi aslında süper çekici ve güzel bulduğunu düşünüyorsunuz ama farkındaysanız bak ilişki falan demiyor. Güzel ve çekici bulduğunu düşünüyorsunuz ve bu kapıda gitmek istiyorsunuz ama siz şöylesiniz bak. Takıntının boyutlarını göstermek istiyorum. Yani seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok, hep aklımdasın. Bak sizin için yapacağım şey şu. Hiç bu grubun kaçarı yok. Bu obsesyon olduğunu kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Ve biraz bu konudan uzaklaşıyorsunuz. Bak bununla ilgili hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bununla ilgili kafanız netleştiği zaman artık bu obsesyon olmaktan çıktığı zaman, çünkü çok tehlikeli yolda gidiyorsunuz. O yüzden bunun obsesyon olduğunu kabul edip buradan biraz uzaklaşıp başka bir konuya yoğunlaşın. Kendiniz açından. Mesela aşk konusunda takıntı yapıyorsanız, eski kişi hakkında takıntı yapıyorsanız lütfen uzaklaşın ve başka bir şey için yoğunlaşın. Mesela paraya yoğunlaşın. Parayı obsesyon yapıyorsanız ne bileyim aşka yoğunlaşın. Anladınız mı? Yani başka bir şeye kafanızı verin. Çünkü sizin için en hayırlısı o olacak diyorum. Ve genel olumlamalar yapın. Yani ben hiç takip etmem. Ben takip edilenim. İstediğimi elde ederim. İstediğimi alırım. Aslında çok istediğimi elde ederim de dedirtmek istemiyorum size. Çünkü sizin takıntınız çok biraz boyutları aşmış durumda.
Okey? Umarım bu size birazcık ayna tutmuştur. Çünkü burada bu kendinize olan dürüstlüğünüz birazcık burada hani görmenizi istediğim şey, ya daha doğrusu bu tarotu okutmayı çok sevdiğiniz için birazcık bunu görmenizi istiyorum. Anladınız mı? Yani bunu nasıl yorumlamanız gerektiğine dair. Burada çıkan şey yaşanacak şey değil. Yani burada mesela diyor ki mesela bak işte mesela diyor ki işte kurulacak, inşa edilecek yeni bir ev ya da dağıldıktan sonra tekrar toparlanacak eski bir şey konusu. Şimdi ben desem ki sen bu ilişki dağılmış, tamam mı? Ama bunu işte etkileyen kötü kadın var. Bak çıkan karta bakar mısın? Etkileyen kötü birileri var. Bu aynı zamanda ilişkiyi bitiren kadındır yani. Bu çok korkunç bir kart. Ama bu senin obsesyonunu gösteriyor işte. Sen bunu düşünüyorsun aslında. Anladın mı? Karşı tarafta böyle bir şey yok yani. Anlaştık. Yani bunları bu şekilde yorumlamanız gerekiyor. Umarım yardımcı olmuştur. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.